Sizlerle birlikte video çekeceğiz. Gördüğünüz gibi V on beşim yine. Arkadaşlar orada video yanlışlıkla e, kes, e, yanlışlıkla kapatmaya başlamışım. Normalde ayarlara girecektim. Yani oraya baş, bas, basmışım yanlışlıkla. Arkadaşlar kestim, orada misafir geldi de o yüzden. E şöyle arkadaşlar. Başlayalım o zaman arkadaşlar konuda. Yani videoya, savaşa.
Başlamıyoruz. V S başlamıyoruz.
Ne V S yapmayacak mıyız?
Yapacağız.
Gördüğünüz gibi. Size şöyle arkadaşlar bir göstereyim. Ahmet seninle konuşarak yapalım arkadaşlar, da sesimiz duysun.
Tamam. Konuşarak yapalım. Ne zaman başlıyoruz?
Şimdi başlayalım.
üç.
Şimdi mi?
Evet. üç. iki. bir.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa, lan.
Kız.
Arkadaşlar. Benim şeyimi kullanmış o yüzden.
Senin şeyini mi?
Benim komutumu kullanmışsın Ahmet.
Ne komutu?
O yüzden hata olmuş arkadaşlar. Daha yeni fark ettim. Elimde daha yeni gördüm arkadaşlar. Yoksa bakın. Gördüğünüz gibi. üç dedim Ahmet. bir, iki, üç. Uy, yendim arkadaşlar.
Ben yendim.
İkimiz aynı anda arkadaşlar ikimiz aynı anda öldük.
Bak yine yendim.
O yüzden o yüzden bu sayılmıyor.
Bak yine yendim. Sayılmıyor mu? Aa, aynı anda öldük.
Sayılmıyor.
Aynı anda öldük, tamam.
Evet. O alana gidip hemen geliyoruz. Benim alımı kullanma. Ha, arkadaşlar. <laughs> Şöyle. Ahmet yerine geç.
Geçtim.
üç dedim de arkadaşlar. Gene aynı anda öldük arkadaşlar. O yüzden sayılmıyor. Aa, arkadaşlar bekleyin. Şunu düzeltip hemen geliyorum. Arkadaşlar hem benim oturumum açık arkadaşlar. Yani arkadaşımla nasıl oynuyorum.
Bir dakika, komut yazıyorum.
Hem artık geçti oğlum. Ne yazacaksın?
Hızlıca yazıyorum. Silinmiş ya. Neyse.
Arkadaşlar şey e, neydi? Ben bir nokta yirmi bir nokta yetmiş oynuyorum arkadaşlar. Gelmek isteyenler şuradan adımı en baştan göstereyim. Bobby on beş kırk beş bir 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 iki tane B Bobby. Böyle görün. Şeyim de böyle. İsteyen e, beni davet ederseniz ben görürüm arkadaşlar. O yüzden. Hadi Ahmet, uçurmak istemiyorum seni.
Son.
Sinirlendirme beni bak Ahmet.
Hadi Ahmet.
Bir dakika.
Ahmet şu an komut yazıyor. Yazsın, bekleyelim.
Borulu yapacağım orada da olmuş. Neden yağdırıyorsun?
Canım istiyor.
O zaman benim de canım istiyor. Sana, sana tek atayım.
Arkadaşlar şey yapacağım bu sefer onu. Yeşil şeyi görüyor musunuz? Şurada. Size şöyle yavaştan bir size göstereyim mi? Diyeyim mi? Ya şurada creeper var. Bakın arkadaşlar, Ahmet'e bunu yapacağım. <laughs> Ahmet yapma. Hazır mısın? He?
Bir dakika.
Şu Ahmet'i bekleyelim hadi ya. Ahmet çok yavaşsın ya. Karakterim ağzı ne oldu öyle?
Oğlum dur, slash koymamışım. Slash koymadığım için komutum çalışmıyor.
Hadi ya. Ama, ama arkadaşlar Ahmet'in de kostümü güzel değil mi? Skin'i.
Hadi bitti.
Bizi görünmüyor. Arkana bak bir. Buradayım. <laughs>
Hadi.
Arkadaşlar ben bunu şey yapmadım arkadaşlar. Yani ben bunu aslında uygulamadan yüklemedim. Yapma Ahmet. Ahmet yapma. Yerine geç. Başlayalım o zaman arkadaşlar. Şöyle elimi indireyim.
Bir dakika bir dakika.
Ve hayatta kalma moduna geç. üç derimli. bir iki üç. Aa, aa Ahmet dur. Ahmet dur. Anlamıyor mu?
Ne?
Arkadaşlar ben bazen telefona Minecraft yanıt ver ve falan diyor arkadaşlar. O yüzden. Onu hemen düzeltip ben baştan geliyorum.
Gel bakalım.
Arkadaşlar düzelttim.
Kılıcımı bakayım sana.
Ahmet dur. Ahmet dur. Şöyle. Ahmet.
Hı.
Bak. üç dedim ne?
Bir.
Bekle. bir iki üç. Arkadaşlar uçurdum gördüğünüz gibi. <laughs> Arkadaşlar ben de oradan arkadan kaçayım.
Yes, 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 yes.
Ölmedim ki.
Kazandım.
Ölmedim.
Ya. Tamam bir bir. Hadi devam. Geliyorum bekle. Ecelin geliyor.
Yapma.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar <laughs> öldürdüm onu.
Aynen, şimdi ecelin geliyor, izle.
Ahmet. Hemen alana giriyoruz.
Gel bakalım. Hadi.
Arkadaşlar şimdi birazdan başlayacağız. Bekleyin, bir el hareketi yapmam lazım. Yok, el hareketi yapmaya gerek yok. Şu elimi düzeltmek için. Ahmet başlayalım mı?
Evet.
Bekle. Üç dedim de. Ne yapıyorsun? O ne? O komut ne? Ahmet o komut yok. Öyle bir şey demedik ama biz. Arkadaşlar Ahmet hile yaptın yapıyor. Komut ayarlamış. Bize de hiç sormuyor. Geç Ahmet yerine. Geç. Hile yapıyorsun anca, hilecisin. O komutu kapat Ahmet. O komuta basarsan konuşmam sana bir daha. Bir yemek yiyelim arkadaşlar, sonra başlayalım.
Tamam, bir daha kullanmayacağım. Yemin ederim bir daha kullanmayacağım. Şaka şaka.
Ahmet neler diken e, video çekiyorlardı arkadaşlar. Beni mi trollüyor ben bilmiyorum ama. üç dediğimizde Ahmet bekle, bir şimşek çaktı dedim. Şöyle onu düzelteyim he.
Çok hızlı çarptırıyorsun ama.
Şimşek kullanmayacağım ki.
Ha, tamam.
Başlayalım. O, Ahmet sen niye hep orada bekliyorsun?
Nerede bekleyeyim? Burada mı bekleyeyim?
Tamam arkadaşlar. üç dedim. bir, iki, üç. Bu sefer güzel olacak ama.
Ya iki bir, hayır iki bir.
Arkadaşlar dönüyorum. <laughs> Bana komut, bana komut vermesi lazım arkadaşlar.
Vermem ki.
Ama öyle anlaştık.
Yok. Sen de bana iki tane verecektin.
Tamam vermiyor. Verme.
Dur vereceğim. Neredeyiz lan?
Geç. Alana geç. Şu taşı elinden bırak.
Geliyorum. Tamam.
Ay canım çok az. Yemek ye. Canımın dolmasını bekliyorum arkadaşlar. Şu an. Ahmet. Ahmet yapma. Oha. Ne yapıyorsun?
Bana komut kullandırmıyorsun ki.
Kullan Ahmet. Ben sana komut kullanma demiyorum ki. Değil mi arkadaşlar? Lord.
Hadi bakalım gel.
Bekle. Daha başlamadı. Zaten video hala kayıtta arkadaşlar. Ahmet yapma.
Ne?
Canım az.
Vallahi bir şey yapmıyorum.
Aynen Ahmet. Sabahtan beri komut kullandı, ben de biliyorum.
Hadi.
Bitti. Şu an canım şu an yarı da baksana. Allah Allah. Ölsem mi ne yapsam arkadaşlar? Doğma yerimi buraya ayarlarım.
Ben öldürürüm seni.
Doğma yerim ayarlandı. Lan yapma, tamam. Gene canım gitti. Geç şuraya, yerine geç. Hatta orada kal.
<clears throat>
üç dedim daha, bekle.
Fayansa da bakaydın kırdın mı?
Direkt güzel hareket oluyor. E, e.
Hazır mısın?
Hadi. bir iki üç. Hayır ya. Ahmet hile yapıyorsun.
Ben de şimşek çaktıracağım.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Sen öldün mü?
Hayır. <laughs> Kaçabiliyorum. Arkadaşlar kaçabiliyorum yani.
Sen geleceksin.
Gelmeyeceğim, niye geleyim? Arkadaşlar.
Allah'ım ben de çıkarım.
Sen nasıl çıkacaksın? Niye komutumu çalıyorsun?
Sence komut mu çaldım ben? Neredesin?
Sen niye yaratıcı moddasın? Arkadaşlar Ahmet hile yapıyor.
Nereden çıkardın? Bak hayatta kalmadım. Bak.
Bakacağım. Ahmet çık. Ahmet yapma.
Tam bir şey yapmıyorum.
Ben seni gene yendim. Bu sayılmıyor çünkü.
Bak. Bak. Bak vur bana.
Ahmet git, gördüm o. Buradan basarken görmedin mi? Böyle yaptın, görmedin mi?
Yok.
Gördüm Ahmet, gördüm.
Basmadım ki. Bak basmıyorum. Bay bay. Ben kazandım.
Hayır. Ahmet arkadaşlar hile yapıyor.
Bu sen şurada ölmüştün ha. Sen şurada ölmüştün. Ben bir şey demeyeyim diye hiçbir şey demedim. Bak sen ağlamaya bak. Bekle, nerede öldün? Bir yerde ölmüştün sen.
Ne oldu?
Komutlardan gözükmüyor. Bak yüksek bir yerden düşmüşsün.
Oğlum az önce düştüm ya. İp astım.
Ben kazandım.
Arkadaşlar siz de gördünüz. Az önce orada düşmedim mi arkadaşlar?
Tamam hadi tekrar. Bekle ben bir şey yapacağım.
O yok, seni ben üye yaptım.
Bekle bir şey yapacağım.
Ben sen üyesin artık, üye. Ne istiyorsun?
Sen niye benim bu komutumu bir yaptın?
Bir yapmadım bir kere.
Bir yapmışsın. Mesela bak benim şimşek çarptırmama bak, bir de seninkine bak. Açsana bir.
Ben kullanmıyorum ki şimşeğim. O yüzden.
Hadi. Hadi.
Tamam. Can az. Ama. Tamam, çaktırmayacağım.
üç, iki, bir.
Havalan havalan havalan. Bilerek arkadaşlar hareketine devam ediyor.
Ben ölmedim ki.
Ne? Arkadaşlar hile yapmış. Arkadaşlar hile yapmış ya. Ahmet niye hile yapıyorsun? Ahmet sen hile yapıyorsun ha. Arkadaşlar Ahmet hile yapıyormuş aslında.
Ölmedim.
Ölmüşsün Ahmet, gördüm. Öldüğünü gördüm bir kere. Ahmet aslında öldüğü yeri e, doğma yeri ayarlayarak yapmış arkadaşlar. O yüzden Ahmet, hatta bak size, size göstereyim. E, havalandığından dolayı görünmüyor. Görür arkadaşlar.
Aynen.
Görür arkadaşlar. Canım da azalmadı düşerken.
Ne? <laughs> Ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Ben bir şey yapmıyorum Ahmet. Tamam tamam tamam.
Ne oldu ki?
He? Bir şey yok.
Ben kazandım.
Hayır.
Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Ben kazandım.
Komut sayesinde yapıyorum hepsini.
Yok. Ben kazandım. Ben kazandım. Yok. Ben kazanacağım ki yine. O komuda basacağım sen düşünmeden önce. Hop bastım. Kıracak kıracak kıracak.
Lan komutum niye çalışmıyor?
Vah.
Arkadaşlar. Arkadaşlar hile yapıyor mu?
Ya yapacağın işi ya.
Arkadaşlar hep havalandırıyorum fark ettiyseniz.
Ya bırak ya. Çekil lan. Lan çekil. Çekil oradan.
Arkadaşlar el hareket yaparak bunu hep havalan havalandıracağım. Ağlıyor arkadaşlar ya. Ağlıyor anca. Trolleyecektim onu arkadaşlar ya. O sesimi duyamıyor zaten. Sesimi duyamıyor yani. Haberiniz olsun. Arkadaşlar Ahmet şey olduğundan dolayı ağladığından dolayı çıktı. Video bu kadardı. Kanala like, abone olmayı unutmayın ve bay bay.